Arkadaşlar merhaba, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir.
Hoş geldiniz.
Bugün avantaj dükkanı yenilendi. Şöyle bir kıyafet geldi. Hemen bir bakalım. İnce ve sade ve şık bir set. Gerçekten beğendim.
Ay maşallah.
Hakikaten beğendim. Şöyle bir kafasına bakarsa şu çantayı çıkartayım. Arkasından bakalım. Güzel. Yılbaşı pijaması gibi bir şey. Saçı da geldi. Bir de şu silah gelecek. Silah ne zaman gelecek belli değil. Onu bilmiyorum. Şunları ben direkt alayım. Şunu, şunu da alayım ya. Koleksiyon puanı, koleksiyon puanıdır. Kıyafet, kıyafettir yani. Bir de şunu alacağım.
Aleyküm teyze. Oo, gözleme yapmışım.
Ama buradan sadece bir tanesini alabiliyoruz. Yani geri kalanı alamıyoruz. Bu, bu değil de. Herkes bunu almış. Bunu mu alsam acaba? Bu daha güzel ya. Bunu aldım. Evet. Böyle bir sandıktı işte dükkanda. Şimdi oyun, oyuna geçelim. Oyunda da şöyle bir şey yapacağım. Şu Georgopol'daki hangarlar var ya. Hangarlarla, yani sadece oradaki hangar kaç? üç, dokuz tane falan hangar vardı. Sadece oranın lootlarıyla oynama challenge yapacağız. Şöyle hangara geldim. Ee, şu M yediyi bırakacağım. Yani bayağı uzun yoldan geldim çünkü alanı buraya vermemişti. M yedi zaten bırakacağım şimdi. M dört var. Pompalı alırız. Güzel, severiz. sekiz x işimizi görmez. Şu olmaz. Bu olur. Şöyle bakalım ne var ne yok. Siz de bu sırada e, beni ilk defa gördüyseniz, kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Video like atabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şunu at. Elimize dolanmasın. Başka ne kaldı? Şu paraları alalım. İşimize yarar. Para çok işimize yarayan bir şeydir. Şimdi dördü al. üç bulsak atarız. Derken üç buldum. Allah'ım lütfen yüz milyon takipçi <laughs> abone. <laughs> Doğa saatinde geldik, denk geldik herhalde. Amin. İnşallah amin. Yani öyle bir şeyim olursa, yani yüz milyon abonem olduğunu düşünsenize. Aga be, hayali bile güzel lan. <laughs> Neyse. Konumuza dönelim. Biri geldi. Şöyle seni bir hızlıca alabilir miyiz? Sametciğim. Samet ne yapıyorsun? Neyse şu arkadaşı alalım şöyle bir. İçeri alalım. Biri sıktı. Arkadaşı sıktı herhalde.
Neyin var Sametçim? İyi, Allah razı olsun. İşimize yarar yani. Hiç yoktan iyidir. Şimdi şu arkadaşı alabilir miyiz? Teşekkürler. Lan. Dur lan. Bekle bekle. Tamam. Pompayla vurmam lazım. Hala pompalı görevini yapıyorum. Benim meşhur bitmeyen pompalı görevim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla videoya başlamış bulunmaktayız. Evet. Geliyoruz. O zaten orada, hiç onu taşımaya gerek yok. Bunu da şöyle atalım içeri. Alalım. Bakalım ne var, ne, ne var, ne yok. Neyim var? Ne getirdin bana? İyi, güzel. Lazer işime yarayan bir şey. Lazeri alırım. Onun dışında da almam ya. Onun dışında da almam. Senin neyin var? İyi, güzel. Güzel. Kitini alırım. Tamam. Şimdi şöyle bir gidelim. Gidelim öbür tarafa. Siz de o sırada kanala abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Yorum yazabilirsiniz. Sonra efendime söyleyeyim. Hype puanımız açıldı. Hype puan atabilirsiniz. Haftada üç kere üç videoyu atabiliyorsunuz. Tabii keyfiniz isterse. Şöyle bir bas. Kitimiz var, paramız var, alırız. Şu S on iki K'yı alacağım. Pompalı yerine. Tamam. Tamam, şunları da alalım. Şunu... Aa, gelişmiş silsile kuponu. E bu yerde çıkmadı normalde. Garip, enteresan bir durum. Bunun da videosunu yapmaya çalışıyorum bir ara. Kupon çıkmıyor. Kupon çıkmıyordu vallahi bile, bulamadı kuponu. Adam akıllı. Hani normal çıktığı yerler vardı. Oralara giriyorum giriyorum bulamıyordum. Olmadı video. Şimdi de olmaz çünkü başka challenge'dayız. Girişim girişi daha hiç uğraşamayız. Evet. Buranın hangarlarıyla yapacağız. Bunu al, işimize yarar. Bu da tamam. Ulan bir üç seviye çanta çıkmadı ya. üç seviye çanta. Normalde çıkardı. Neyse. Şimdi şu üç tane daha var. Onlar da gidelim. Sonra da işlerimizi halledelim ya. Ha? Halletmeyelim mi? Tamam. Evet, buraya da geldik. Umarım içeride güzel şeyler vardır. İki seviye çanta, para. Bunda ne çıkacak bakacağız. Gelişmiş kupon mu? Bir tane daha mı? Allah Allah. Allah Allah. Enteresan bir durum be kardeş. Enteresan bir durum. M iki yüz kırk dokuz alsam mı lan aslında mermi için iyi olur da. Yok baba ya. M dört iyidir. M dört S N K. Zaten şu pompalı görevi bir bitsin. Ben daha pompalı biraz zor alırım ya. Zaten pompalı metası artık bitti. Artık eskisi gibi oynanacak bu oyun.
Birinci silah, ana silah, main silah M dörttür. İkinci silah benim için A K'dir baba. Niye diyecek olursanız ben A K'ciyim. Ki A K yakın mesafede daha iyi bir silah bu arada. Haberiniz olsun. Yani P doksan M G bulamazsam A K kullanırım veya Groza kullanırım. yedi altmış silah kullanırız ya, orası kesin de. Bakacağız. Oğlum çok yine çok konuştum. Nefesim kesildi ya. Ulan düşünsenize arkadaşlar. Bir odanın içindesiniz. Oyun oynuyorsunuz. Saatlerce video çekiyorsunuz ve saatlerce kendi kendinize konuşuyorsunuz. Kafayı yersiniz lan bir süre sonra. Araba geldi. Durakta durdu. Bip bip bir diyoruz. Ne diyoruz? Ses verelim şöyle bir. Amcaoğlu nereye gittin sen? Nerede bu ya? Ne ettin lan? Şşt. Alo. Ee, ses yok. Aman senle uğraşacağım. Neyse. Ne diyordum ben? Hakikaten çok tuhaf. Oğlum. Bir şey anlatıyorum. Sen neredesin şimdi? Bu buraya, buraya geldi. Arkada değil. E, lan dur. Ne? Gör, gördüm seni. Gördüm seni. Bak şimdi.
Bu çocuğu.
Tamam. Furkancığım. Adam ol. Akıllı ol. Aklını alırım. Ona göre. Neyse biz konumuza dönelim. Hakikaten ya bak hani videonun şurasını bir etiketleyip bir düşünsenize. Şunu bir alayım. Yani bir odanın içine saatlerce video çekiyorsunuz ve kendi kendinize konuşuyorsunuz. Etrafta kimse yok. Oyun arkadaşınız yok. Muhabbet edeceğiniz kimse yok. Kendi kendinize konuşuyorsunuz. Oğlum insan delirir lan bir süre sonra. <laughs> Galiba ben de onun bir <laughs> aşamasına aşamasına bir şeyine geldim. Öyle hissediyorum, bilmiyorum. Garip hisler içindeyim. Neyse. Burada da bu var. Atabileceğimiz bir şey. Şunu bir kullanayım. O da oradan gelsin. Canımız da olsun. Hızlıcana. Alan geliyor. Benim artık buradan gitmem lazım. Zaten burada her yeri ben lootladım. Şurayı lootlayalım. Lootlayalım diyorum. Loot'u bitirdik. Şimdi adam arama zamanı. Şuradan Pochinki'ye doğru gideriz. Oradan adam ararız derken bir arkadan sıktı. Şşt lan. Dur oğlum, Allah Allah. Bu kadar iyi e-sporcu musun lan sen yoksa? Şunu bir basabilir miyim babacığım? Teşekkürler. Şimdi sana nereden baksam ben? Nereden baksam? Dur. Buradan yok olmaz. Buradan olmaz. Ne yapacağız biliyor musun? Gel kardeş, sen neredesin? Önce sana bir bakalım. Geliyorsun. Gel lazeri al ve şöyle seni bir gönderirim. Abdullah Can. Abdullah Can. Burayı terk et kardeş. Kendi yoluna haydi. Haydi haydi. Tamam geldik buraya. Nerede bunlar? Saklambaç oynamaz inşallah. He? Ne diyorsun? Hı? Arayış ne?
Bu neredesin sen lan? Burada değilsin. Sen beni içeride arıyorsun. Ben seni dışarıda arıyorum. Gördüm seni. Şöyle bir hızlıca aynen aynen öyle yan dur. Yan dur, seni iyice vurayım. Lan! Bu birazcık. Tamam. Sesim bir tık çok çıkmış olabilir. Saat gecenin bilmem kaçı. Bağıramıyorum. <sighs> İnsanlar uyuyor. Apartmanda yaşıyoruz arkadaşlar yani. Normal değil mi? Ben gideyim şu gelişmiş silah kartımı kullanayım. Belki böyle P doksan, M doksan çıkarsa güzel olur. On, P doksan M G çıkarsa alırım. Onun dışında Groza'da, Groza'da okeyim. Onun dışında yok ya. Onun dışında pompalı kalır. <clears throat> Şunu alalım. Aldık sen. M K. Allah razı olsun ya. Ben seni şeyde kullanıyorum. Metrodayken kullanıyorum. Bu arada bayağıdır da metro videosu gelmiyor. Onu da bir ara çekeceğim de. Şu bir canlı konuşsam bir beraber video çekebilir miyiz ya acaba? Gerçi o da yayınla uğraşıyor. Şeyle kasıyor. Neyse. Metro videosu izliyorsanız yoruma yazın. Ona göre çekeceğim. Çünkü metro videosu bayağı uğraştıran bir şey. Yani siz de oynayanlar da biliyordur. Metro bayağı uğra- uğraştıran bir şey. Evet, şöyle bir gidelim. Şimdi adam arama taktiklerinden bir tanesi de adam arıyorsanız droplara gidin. Çünkü droplara kesin bir kişi bile olsa geliyordur. Bakın. Bir kişi bile olsa geliyordur. Bu drop yeni geldiği için ilk ben geldim büyük ihtimalle. Aynen. Şöyle bir etrafa bir bakalım. Kolaçan edelim. Derken bir araba. Derken bir araba. Nerede bu? Neredesin evladım? Göremiyorum. Hala göremiyorum. Galiba gördüm gibi gördüm. Gördüm gördüm. Kapıda. Na, ne yap? Ya yapma şunu işte bak. Güzel cihazım yapma. Bak ne güzel cihazım. Bak ne güzel oyun oynuyorum değil mi? Ne güzel oynuyorum. <coughs> Alona Alon Lade'yi de vuruyoruz ne güzel değil mi? Hani yapma yani. Aynı anda kırk altı tane tuşa basma. Basıyormuş gibi algılama. Bir tane yere basıyorum ben. Lan oğlum adam yok ya. Neredesiniz? Onu, oğlum on altı kişi nerede kaldı ya? Bu oyun çok hızlı geçti. Şunu da ezdik. Kardeş. Yolun ortasında sen niye duruyorsun? Sen yolun ortasında niye duruyorsun? Ezmek zorunda kalıyor seni. Yapmayın oğlum. Yaya yolundan gidin. Yaya yolundan gidin ki ezmeyelim. Tamam. Güzel kardeşim. Adamı hasta etmeyin. Neyse. Tam bir şey diyecektim. Arkamdan yine bir mermi attılar. Bize mermi atanı gül atacak değiliz ha ona göre. Aslan parçası. Neredesin sen? Göremiyorum seni. Gördüm. Ateşinden, ateşinden gördüm. Bir dahakine alev gizleyici kullan. Geç ben kullanmıyorum da. Neredesin?
Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum ha. Ben en son bu sahneyi yaşadığımda ölmüştüm ama. Öyle bir sıkıntı var. Yerine dur. Orada bir bug mı var lan? Orada bak ay, aynı ya. Bak videoları izleyen hatırlar. Bir ara daha böyle bir şey olmuştu. Ben buradan sıkıyordum. Adam sağa sola orada bug'da mı kalmıştı? Ne olmuştu? Allah Allah. Ölmüştü. Neyse dur. Şuradan bir iki tane mermi alalım ya. Mermimiz olsun derken bir araba geldi. Neredesin? Arkadaşı göremiyoruz. Arayış ne? Arayış ne? Neredesin? Göremiyorum seni. Bir sıksan anlayacağım. Bir sıksan anlayacağım da. Ben sıkayım. Olmaz mı diyorsun? Tamam. Aa, üst seviye çanta. <laughs> İhtiyacım olan bir şey. Avantaj kuponu da alırım yani. O kadar da değil hocam. O kadar da değil yani. Yok. Lavuk ortalarda yok. O da güzel bir şey. Sen gitmişsen ben de giderim kardeş yani. Bu kadar basit. Ah, lan dur. Çenem yoruldu artık ya. Vallahi billahi. Şimdi, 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 şimdi gelelim size. Sen sıkıyorsun. Sen çok sıkıyorsun burada da. Göremiyorum. Ses var, görüntü yok. Klasik yaşadığım bir sorun. Bir şey mi var lan orada? Ne o? Ha, altmış. Tamam. Şu arkadaşlar, gördüm seni. Bekle. Evet, ben, benim geri zekalılık eğimim. Ona sıkamadık. Şuna sıkalım. Mermi bitti. Şöyle bir gördüm seni. Orada bekle. Ben sana geleceğim. Tamam, sen kaçtın. Sen neredesin? Oradan göremiyoruz. Buradan görürüz. Görürüz. Konuşamadım. Görür müyüz? Gördük. Demiri sıkmayı bitirirsem X-Men'i vurduk. Tamam. Nefes al, nefes al, nefes al, nefes al. Tamam. Şimdi bu arkadaş nerede? Gördüm seni. Gördüm. Arabanın arkasında. Bir çıkar, çıksan oradan bir. Çıksana bir oradan. Nerede lan bu? Işınlandın mı oğlum sen? Allah Allah. Bu arkadaş ışınlanmadı herhalde. Değil mi? Dur burada. Gördüm seni. Kardeş, on sekiz Çince ve Arapça olan isimli arkadaş. Kendine iyi bak. Veya bakma, bu kimsenin umurunda değil. Oğlum dört kişi kaldı. Bir ben, iki o desen. Bir mi? Bir mi var lan orada? Vallahi orada bir, vallahi orada kafa gördüm. Vallahi kafa gördüm. Yaktım orayı. Şöyle şuraya da yaksam. Yok, o bayağı gitti ya. Nerede bu? Nerede bu?
Aşağı mı atladı lan, ne yaptı bu? Ha, dur lan dur dur. Gittik la. Go next diyelim ya. Ben bir maç daha atarım. Tamam. Ya az önceki maç güzel geçti de. Ne bileyim derim ben bir maç daha atarım ya. Evet, umarım inşallah bu da güzel geçer. Gerçi siz izliyorsanız güzel geçmiştir. Orası ayrı bir konu. Neyse, konuya dönecek olursak. Dur ya, benim şu otomatik toplama kapalı. Ben şunu şimdilik bir loot için bir açayım. Daha sonra kapatırım zaten. Ben az önce bombanın patlamasına sessiz kaldım. Sağır kaldım. Duyamadım hiçbir şey. Olsun, sağlık olsun diyelim. Neyse. Ben şuraya bir hızlıca bir loot... Cyrox. Lan bu bizim... Yok. Değil, o değil. O Cyrex'ti. İsimleri yanlış okuduk. Tamam, sıkıntı yok. Evet, ben şu şeyleri bir lootlayayım hızlıcana. Siz de o arada bir bakarsınız. Like atarsınız belki. Tamam, bunu da aldık. Bir geldi. Şöyle bir hızlıca kafasına soktuk. Güzel. Tamam. Yaptık. Yaptık yaptık. Gel la buraya. Gel buraya, gel gel. Gel gel. Ne artistlik yapıyorsun? Ne oradan iki saate sıkıyorsun sen? Hayırdır Arap kardeş? Derdin mi var? Varsa bak konuşalım ha. Vallahi konuşalım. Tak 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 saklanmışsın buraya. Deli misin? Divane misin? Deli mi dürttü? Deli mi? Neyse. Neyse. Neyse senin ben loot'unu alayım şöyle bir. Neyin var lan? Bakalım beraber. İyi, güzel. İyi, güzel. Bana bir M dört getirmedi. E, M dört getirmediğin için de iyi ki vurmuşuz seni. Neyse. Biri var burada. Şöyle bir tekleyelim. Ama çok güzel oturtmadım ama böyle şak diye. Böyle şak diye vurmadım mı? Buldum sizi, buldum sizi, buldum seni. Bak sen, sen yerde gidiyorsun, arkadaşın havada uçuyor. Böyle olmaz. Ayrı. Sürüden ayranı kurt kapar. Gördün mü? Burada sürü sensin, beyaz giymişsin. Kurt da benim, aşağıdan birisi geliyor. Bakalım. Onlar oraya gidiyor. Dur. Sen onlar, siz onlara sıkın. Tamam mı? Ben şu baygınımı alacağım. Atla mı gelmişti onlar? Vallahi atla gelmişler. İyi güzel. Lan benim atı çalmadınız değil mi? Ağzınıza sıçarım sizin. Benim atı çalmadınız değil mi lan? Ana vurdular adamı. İntikamını alacağım şimdi. Dur alamıyorum. Niye? Basamıyorum. E ben. Ama yani e ben. Dur ya. Tamam. Şöyle iki, ikinizi bir hızlıcana. Oğlum canı birmiş lan. B C K Bozkurt. Şunu da bir alalım. Bozkurt'cum bizim Beşiktaş'ın işi ne olacak ya? Lan şşt oğlum. Cyrox. Bak. Olmaz böyle ha. Olmuyor böyle. Cık. Allah Allah. Allah Allah.
Neyse atı biz atımızı atlayalım gidelim. Arkadaşları vurduk. Bak ata vurmamışız, görüyorsunuz mu? Ulan Cyrus acaba senin M dördün var mıdır lan? M dörtte sıkıyormuş gibime geliyordu da. Var mıdır acaba? Lan. Da yol uzun ya. Neyse bakacağız. M Önce bir şu, şu bir dakika dur. Önce bir otomatik toplamayı kapatayım. Bakayım M dördü varsa götüreceğim. Yoksa uğraşamam baba. Nerede bu? Tamam. Yoksa boşuna uğraşmayalım yani. Eğer M dördü varsa gideriz. Ne yapıyor lan bu? Kafayı yedi. Sürücü koluna silah çekiyor. Benim alsa yapar. Benim alsa yapar baba. Cyrus M dördün var mı babacım ya? Varsa ben seni bir götüreyim şuraya. Bakayım. Var. Vallahi var. Ben seni şimdi bir götüreyim. <laughs> Şu yolu ben çekeceğim. Siz çekmeyin de ben burayı kırparım. Uy, oy, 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 oy. Dur. Dur. Kaçma. Osman'ım kaçma. Dur vurayım seni. Dur lan. Allah Allah. Sinirlendirme beni. Tamam. Güzel. Seni ben şöyle pompalıyla çekebilirim derken arkadaşın orada. Şşş, dur dur. Arkadaşım bilmiyorum ama büyük ihtimal arkadaşındır. Psiko. Sen de loot'unu içeri götüreceğim. Dur. Tam gidiyordum. Siz kaşındınız oğlum. Aa, S iki G Barış G sıfır yetmiş. <laughs> O nasıl? Siz kaşındınız oğlum. Ben tam gidiyordum. Siz geldiniz. Neyse. Lootunuzu alır ben de giderim yani. Lan ne oluyor arabaya? Babacım bak sen motosiklet değilsin ha. Bak sen motosiklet değilsin. Sen niye böyle uçuyorsun ya? Lan arabaya bir sıktı dur. Sıkıntı. Sıkıntı kardeşim. Gördüm seni. Bir dakika. Bana bir dakika verir misin? Tamam. Bir dakika değil, bir saniyeymiş zaten. Aşağı indi bu. Bu arkadaş aşağı indi. Geliyorum. Derken solda birisi var. Botmuş zaten. Tamam. <sighs> Nefesim kesildi. Dur. Seni şöyle vurabilir miyim? Çık. Çık kaçma. Muratçım teşekkür ederim. Uğraştırmadığın için teşekkür ederim sana. Tamam mı? Kendine iyi bakıyorsun. Allah'a emanetsin. Bay bay. Şimdi şu ikiliyi bir dakika. Şöyle bir alabilir miyim? Vurdum ona. Yine vurdum. Tamam. Doğal Sinan. Genetiğini oyna oynamış var mı kanka? Oo bak. Doğal Sinan arkadaşı iyi vurdu. Bak iyi vurdu. Takdir ettim. Aferin. Aferin. Takdir ettim. Ben güzel oynayan herkesi takdir ederim babacığım. Mesela geçen gün video çekiyordum. Tamam mı? Lavuk beni vurdu. Sonra ben tekrar doğdum. Geldim. İbne beni orada beklemiş. Beni tekrar vurdu. Takdir ettim. Gerçekten. Mesela ben bunu anlatırken bu arkadaşları da vurdum. Dursan lan yerinde. Değil mi? Onu anlatırken bunlar da vurdum.
Ya babacım. Değil mi? Nereye gidiyorsun? Tamamdır. Güzel. Şimdi burada çok fena ateş dönmeye başladı. Çıkacak mısın artık kanka? Kanka? Çıkacak mısın artık kanka? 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 Tamam. Bu tamam. Öbür sıkan nerede? Utanmıyor musun lan sen benim arkamdan sıkmaya? Ha? İt! Utanmıyor musun arkamdan sıkmaya? Allah Allah. Bu nedir babacım ya? Bu nedir ya? Oğlum ben de bu maçta kaç kere as, as, as eleyici oldum ya. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum baya beş kişi var. Önümdeler. Şimdi ben nasıl gideceğim? Şu evdekini vursalar. Galiba öldü lan. Öldü lan evdeki. Galiba öldü. Arkamda birisi var. Neredesin? Bak yine gitti aselciliğim. Vurursam tekrar gelir mi? Gelmedi. Çok güzel. İki kişi kaldı. Tek tek de olabilir. Bilmiyorum. Ne yapacak? Ha? Şöyle öne öne doğru ben bir yavaş yavaş gideyim. Çenem çok yoruldu. Gördüm lan seni. Gördüm oğlum seni. Dur şimdi. Ee, ne yapsak? Çıkarsana bir kafanı sen. Sen bir kafanı çıkarsana. Sen bir kafanı çıkar. Şöyle bir. Uğraştırma. Tamam. Dur lan yerinde. Dur yerinde. Dur. Aa yedi. Yedi güzel yedi de. Ulan alanı bana ver. Ne olursun alanı bana ver. Alanı bana verirsen bak bu maç bende olur. Vermedi. Uf, alanı adama verdi. Çok güzel. Alana gitti adama verdi ya. Ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız baba ya şimdi? Adamda A V M var, onu gördüm. Çünkü az önce birisini A V M ile vurdu. Ses oradan geldi. Şöyle bir yavaş yavaş görünmeden coverlı coverlı gitsek. Sağda hemen. Cover. Dur orada. Lan adam dışında her yeri sıktım. Adam dışında her yeri sıktım. Reload yapamıyorum. Niye? üç tane mermim kalmış. Dur bu var. Ben bunu nasıl kullanacağım?
Benim bunu kullanmam lazım. Nasıl kullanacağım? Şöyle bir molly var. Tamam, molly var. Molly'yi atayım. Şöyle bir dikkat dağınık olarak birazcık daha çıkmam lazım. Biraz daha. Şöyle atsam gider mi ki ona? Gitti mi? Yok, gitmedi. Cık, gitmedi, gitmedi, gitmedi. Baba ne yapacağız ya? Büyük sıkıntı şimdi. Ben şunu bir çağırayım. Baba sen gel buraya. Gel buraya sen. Ben bir birazcık tamam alabiliyor şuradan. Bas artık şuna. Lan sıkma dur. Almadı. Niye almadı? Mermi niye almadı bu ya? Oğlum beş elli altı ararken öldüm ya. İki maçta da üçüncü olduk. <laughs> Yapacak bir şey yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Video like atmayı, fikirlerinizi yorumda belirtmeyi de unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Açıklamada tekrardan P U B G Mobile indirmeyi unutmayın.